Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle ve yapıyoruz.
Sizlerle meyve günü yapıyoruz.
Ne meyveleri var?
Erik, kayısı, çilek.
Karpuz, karpuz,
Sen benim lafımı dinle büyükler. Bir insan konuşunca diğer konuşmuyor. Karpuz, kiraz, erik, şeftali, armut, elma, çilek, kiraz, kına.
Evet. Ellerinizde ne var?
kına.
Aa, çok güzel olmuş.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Domates, biber,
Biber,
O zaman şimdi ne yapıyoruz?
bak. Meyve yapıyoruz.
meyve yiyoruz.
Meyvelerimizi soyduk. Şimdi yiyebiliriz.
Yiyoruz.
İlk önce neyden başlayayım? Ben karpuza koşarım.
Ben ben
Hmm. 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 Kavun buraya nerede geldi?
Evet. Evet. Bakalım.
Hmm.
Ayşegül, nasıl bugün keyfin? Bugün neler yaptın?
Çok iyi karne aldık.
Karne aldınız. Şimdi ne yapıyorsunuz?
Meyve partisi yapıyoruz.
Kapı.
Yaz geldi. Özlediniz mi meyveleri?
Evet.
Evet.
Zeynep, ne yapıyorsun?
Ben şimdi şu kökünü tutayım yiyeyim.
<laughs> Ne yapıyorsun öyle? En çok hangi meyveyi özlediniz?
Karpuz, kavun, çilek, erik, kayısı, şeftali, elma, armut.
Evet.
Bir de kiraz.
Biraz. Biz meyveleri yemeye devam edelim.
Kökünden tutayım da yiyeyim.
Evet. Bay bay. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Unutmayın.